If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah.
Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. İnşallah sesim pürüzsüz bir şekilde geliyordur. Bazen sıkıntı çıkabiliyor. Kayseri'den 3 saatlik bir yolculukla Ankara Elmadağ'a geldik. Araba almak için Citroen
Citroen, Citroen, Citroen.
C-ELYSEE 2013 model. Bu videoyu büyük ihtimal aldıktan 4 gün, 3 gün sonra atmış olurum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Beni mutlu edersiniz bunları yaparsanız. Muayenesine daha 2 yıl var, yeni yaptırılmış muayenesi gayet güzel. Muadillerine baktığımızda Kayseri'de vesaire 106'dan 100'e kadar yazan vardı, yani 110, 120'ye kadar gidiyor. Modeline göre değişiyor tabii. Şimdi araca bir bakalım. Zaten kuzenim bakıyor. Babamla geldik. Onlar da var. Onlar da başka araba alacak. Yani tek araba gelip 3 araba döneceğiz. Kısmet olursa. Biz Opel Astra ile geldik bu arada. 1.3 dizel. Aracımız da 1.6 dizel. Yakıtı gayet iyi. Gördüğünüz gibi kaputta koruma yok. Tek olumsuz yanı aracın sağlamlığı diyebiliriz. Bunların sağ amortisörde bir sıkıntı oluyormuş kullanıma bağlı olarak.
Ben kışın aldım arabayı. Kışlıkları aldım. 4 tane kışlık aldım.
Onun dışında araçta herhangi bir kronik sorun yok diyebiliriz. Bu kapı içlerinde şuralarda boya sökülmeleri oluyor dediler. Bunda da hafif var. Bunlar da kronik sorunlardan biri.
Bizim buydu. O benim yaptığım ekspertiz. 8 ay önce yaptırdım ben. Benim yaptırdığım öyle ekspertiz.
Ekspere sokup sokmamakta aslında kararsızız. Çünkü eksper raporu zaten var ama büyük ihtimal tedbiren sokarız. Burada girişler var vesaire. Bunları zaten diğer videoda inceleyeceğiz. Size önemli yaşadığım şeyden bahsedeyim. Hesabımızda para açıkçası ayrı ayrı duruyordu. İşte 90 bin, 91 bini aldık. İşte 10 bini farklı yerde duruyor. 80 bini farklı yerde duruyor vesaire. 3 hesapta ayrı ayrı paralar toplanmıştı. Bunu kesinlikle gitmeden halledin. Çünkü bayağı bir sıkıntı yaşadık. Hesaptan para geçmiyor vesaire. Bankayla uğraşacak olsak bayağı uzun sürer. Ve ayrı ayrı hesaplardan para göndererek alamazsınız. Çünkü dolandırıcılar bu yöntemi kullanıyorlar. Ayrı ayrı hesaplardan gönderiyorlar paraları. Daha sonra dava açıp parayı alıyorlar vesaire. Çok çirkin işler var. Bunlara girmeyeyim. O yüzden hesabınızı tek parada toplayıp gidin mümkünse. Dediğim gibi araç böyle. Detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi notere geçelim. Anlaştık, araçta küçük bir lokal boyadan başka bir şey yok zaten. Kilometremizde dediğim gibi 55 binde 91.000 TL. Yani 2 sene önce bu aracın full versiyon bu arada araç. Tabii full olunca sunroof falan yok ama torpido soğutma vesaire bunlar var araçta. Ayrıyeten de bu aracın ses yalıtım videosu daha sonra zaten var, yapanlar var ama ben ayrıyeten yapacağım. Ses yalıtım videosu vesaire. Küçük makyajlama işlemleri, modifiyeler gelecek inşallah. Takipte kalın.
11. ayın 6'sı 2013'te çekilmiş.
Şöyle bir de motoruna bakalım. Ya kuzenim de zaten her şey var. Boya, ölçme makinesi falan. Ondan ekspere götürmeye gerek yok zaten. Söylenenin haricinde bir şey yok arabada. Bunun tek olumsuz yanı bakın şurada olması ya, cam açma düğmelerinin. En çok merak ettiğim şey arka kapıda bu var mı? Yoksa her şey mi buradan yönetiliyor? Ona bakalım.
Depo kapağını açmamışlar.
O nereden açılıyor?
Onun orada altta. Evet.
Şurada mı?
Aşağıda.
Gaz ver bakayım lan.
Veriyorum, geç.
Gaz ver. Basana bunlara bas.
Tamam.
Tüketimi iyi mi?
Çok ideal. Bunların yakıtı çok az.
2000 devre kadar getir bakayım.
Abi bu oldu. Peugeot'un 7 yağlar bunlar araba.
Sürüyor mu? İstemedin daha. Hadi ya. Çalışıyor motor mecburum değil mi?
Abi 80 bin değeri duruyorsa ben bunu şeye direkt atarım ya.
Abi bende kalp var diyor ya.
Evet.
Onun gibi oldu.
80 bin de yüküyorsa yani.
Furkan sen de değil.
Evet, Prof Expert şu an motoru ölçecek. Kemeri takalım mı, emin misin? Buna double tape de takıyorlar herhalde. Keşke şura biraz daha aşağıda olsaymış.
Yok canım, güveniyoruz bunlar ama.
Yaptık ya işte. <laughs> Sen biliyorsun abi, bir şey diyemem valla.
Bak ya arkadaş diyor ki bana güvenmeyin, siz gene de şeye bakın.
Bana güvenmeyin abi.
<laughs>
Vallahi bana güvenmeyin ya. Ama ben arabama kefilim yani. <laughs> Bana güvenmeyin ama ben kefilim yani.
Tamam, sıkıntı yok. Eksper.
Yok bunlar anlarlar.
Motor, en yakın motor nerede?
Saat kaç?
Yetişiriz yetişiriz öğleden önce.
12 herhalde.
Çiğdem. Gelin o zaman biriniz benimle.
Gel sen benimle gel.
Şu hafıza kartı var. Takarsan araba devamlı giderken kayıt yapar. Bir kaza anında falan.
Hafıza kartı takacağız.
Hafıza kartı takarsan ben aldığımda yoktu. Ben takmadım abi. Ama yolu gösteriyor giderken şuradan yolu gösteriyor.
Güzel, hafıza kartı takarız.
Geri vites attığın arada burada geriyi gösteriyor. Zaten orijinal kendi park sensörü de var aracın.
Tamam, Furkan'ın tam istediği şey.
Ya bilmiyorum abi yani temiz ve güzel bir araç sahibi olacaksın yani. Yani Ankara'da bir kişi daha çok aradı beni. Ya illa ne olur bir bakayım arabaya dedim abi. Tam da yani arabaya bakmaya gelecekler yarın ben. Nasıl bakayım? Hadi sen baktın beğendin, ne yapacağız?
Ya aynen. Aynen Konya'dakine bize nasıl dedin bir bekle, eğer olumsuz olursa aynen öyle.
He. He, ama onda yanlış yapmışım işte ben.
Yavaş.
Konya'dakinde yanlış yapmışım abi. O adam beni yani dün çok başım ağrıttı ya.
Oyaladı mı?
Dün vermiştim ben arabanın devrini normalde ona. Gelmedi. Geliyorum, geldim, bakacağım. İşte arabamı satayım hemen aradı ben arabamı satamadım işte. Şuradan abi araba
Peki kapurayı nasıl etti?
kaporayı 500 milyon kapora attı bana. Sözde dünden için arabaya gelip kendi arabasını verecekti. Ankara beni anlaşmış.
Ha, arabayı internetten görmüş haliyle 500 lira çıkarttı.
Heh. Heh. Konuştuk aynı böyle yani biraz da hani ben anlattım her şeyi. Ondan sonra gelip dünden için kendi arabasını Clio'yu verecekti. Ankara'da bir tanesi birine anlaşmış parasını falan her şeyini. İşte üstüne dekleştirip gelip benim arabamı alacaktı. Ben kendi arabama çok az para veriyorlar. Benim arabamı işte almıyorlar. Dedim hemşerim iyi de sen beni 2 gündür 1,5 gündür arıyorsun. Bak ben senin yüzünden 3-4 tane müşteriyi
Evet.
şey yaptım, erteledim. Ondan sonra da vallahi ilk aklıma sen geldin abi.
Yani.
Kayseri'deki abi dedim hani.
Dedik işte bu var dedi.
Evet.
Sizinle de irtibat kurduk. Böyle güzel bir gelişme oldu.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun şimdiden abi.
İnşallah iyi olur. Evet. Sizin adınıza sevinçliyim diyorsun.
Güzel.
Hadi bakalım inşallah.
Sizin adınıza sevinçliyim. Kendi adıma da bir o kadar üzünlüyüm yani.
Aynı kalıyor.
Yok yani.
Sen sakin bekle.
Evet, arabayı aldık. İlk startımızı da yapalım.
Bismillah.
Araba gerçekten çok temiz. 80 binde şu an. Kilometre sorgulamasını, hasar sorgulamasını mutlaka yapın. Onlar da Kayseri'ye gidecek. Onlar bir araba daha alacak dediğim gibi. Aracın orijinalinden
Şu sağdaki bana benziyor. Kimmiş? İnan bak bana benziyor.
biri Mansur Yavaş da diğerini bilmiyorum. Adam kendi yaptırmış değil mi bunu? Ondan bir önceki sahibi buna yol kayıt kamerası taktırmış. Çok güzel. Aynanın içinden görünüyor. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Hafıza kartı taktığınızda otomatik kayıt yapıyor. 3000 devirde 90'la gidiyoruz. Hız sabitlemeyi açacağım şimdi. 90'la inşallah bir 4 saatte falan Kayseri'de oluruz. Yine yolda ara ara açarım zaten. Yol burayı Opel Astra ile gelirken daha fazla hissediyorduk sanki.
Şimdi bayır aşağı gidiyor ya.
Ha, çıkarken daha mı çok hissettiriyor? Yani Opel Astra ile tabii bunun arasında sınıf farkı var. O daha iyi. Ama model farkından da bence kazanabilir. Fakat tabii o daha iyi.
Kışlık lastikleri iyiymiş. Yazlık lastikleri takılı şu anda ama kışlıklar yeniymiş.
Opel'le gelirken 120 küsür lira yakmışız. Şimdi bununla da hesaplayacağız. Onunla ortalama 5.4'tü. Ortalama bu hızlarda geldik. Bununla da dediğim gibi hız sabitlemeyi açıp sabit bir şekilde gideceğiz. Onlar da yanımızdan geçiyor zaten şimdi. Onlar biraz daha hızlı gidiyormuş. <laughs> Öyle yakması normal. De bununla 3.5'i falan rahat görürüz yani. O da dizel. Dediğim gibi yolda bazen açarım. Görüşürüz. Evet, meşhur Kırıkkale lokumcusu. Oradan biraz lokum alacağız. Ben şeyi çözmeye çalışıyorum. Hız sabitlemeyi açtık. Ya buraya koymuşlar kolu, tam görünmeyen bir yer. Açtık. Buradan da pause. Büyük ihtimal şu an çalışıyor olması lazım. Onu deneyeceğim. Onu çözemedim tam olarak. Hız sabitlemenin nasıl açıldığını. Arabadan tabii ki de ilk kullanım izlenimlerimi söyleyeyim. Çünkü bunları her zaman söyleyemem alışacağım için. Konsol bir tık daha aşağıda olsaydı gayet güzel olurmuş. Özellikle bayanlar için biraz bu konsol sıkıntı olabilir. Ama şunu yapmışlar tabii ki de, koltuk yükseklik ayarımız var. Koltuk yükseklik ayarıyla da bu problemin önüne geçilebiliyor. Ama yine de şurası birazcık Rahatsız edebiliyor. Orijinal koltuk kılıflarımız var. Mükemmel yumuşaklıkları, ben bayıldım. Normalde internette görmüştüm bunu. Almayı düşünüyordum. Ona da gerek kalmadı. Camlarımız filmli. Belki onları yeniletiriz. 80 binde aracımız. Yağ bakımımız 81 binde. Yağ bakımını yaparız. Daha sonra bu şekilde. Gerçekten çok iyi insanlarda aldığımız insanlarda aynı sattığım insanlar gibi iyi insanlara denk geldim. Allah her zaman da iyi insanlarla karşılaştırsın herkesi. Tabii ki de. En büyük temennimiz o. Şurada büyük ihtimal radyoya bağlantı ayarlarımız buradan yapılıyor yani. AUX kablomuzu buradan takıyoruz vesaire. Bunlar buradan ayarlanıyor bir de. İşte 90 bin, pardon, işte C-ELYSEE sonuçta Citroen'in en kötü arabası vesaire vesaire, böyle yorumlar gelebilir belki de. Yani onlara cevabım, kendileri tabii ki de çalışıp alıyorlarsa eyvallah ama 90 bin TL'ye bu aracı günümüzde alabiliyorsunuz ancak. Belki yurt dışında bu arabaya hiç bakmıyorlar vesaire. Yani bu arabalar kötü ya da Türkiye'de bile şirketler kullanıyor, bunları da söyleyebilirsiniz tabii ki de ama güç buna yetiyor, elden bu geliyor. Bu en dolusu. El frenini çekmeyi unutursan araban öyle gider. En dolusu. İhtiyacımız olan çoğu şey var. Sıfırı da hala düşünüyoruz. Yani neden düşünüyoruz? Bir kampanyadan yararlanmak için. Belki bunu bir iki aya tekrar elden çıkarıp sıfıra da geçebiliriz. İşte bu dediğim gibi Toyota Corolla olabilir vesaire. Astra sedan olabilir. Bunları da zaten takipte kalın, abone olun. Bunları da görün diyorum. Mutlaka merak ettiğiniz veya değerli görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Video bitmedi tabii ki de. Şimdi tekrardan Kayseri'ye doğru çıkalım.
Wouldn't be this difficult if we try to be a negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult if we try to be a negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. A negative bull, yeah. We could be taking control, yeah. A negative bull, yeah. We could be taking control.
Evet, ilk mazotumuzu da alacağız. Bakalım ne kadar alacak. Hortum oluştu.
Ne kadar oluyor abi?
Doluyor. Euro dizel.
Tamam.
Ya da ekstra dizel mi olsun?
Ekstra koyabilirim isterseniz. Değişiklik olsun.
Ekstra koy abi. İlk yakıtımız.
Ekstra temizlesin.
Doluyoruz. Kaç doluyoruz bakalım.
Biz alıyoruz abi. Ödemeyi biz alıyoruz.
Kart.
Kart ha, postumuz var.
Buradan alıyoruz.
Ha.
O ne güzel.
Ben aldım da.
Temas tuşumuz var.
Oldu. İstersen fulleyim mi? 180 yapıyor mu? Ben istedim.
Çok faydalı bir şey değil aslında ama.
74 mü dedik ki?
Bunda şu an dikkatimi çeken egzoz yere bakmıyor. Direkt bu tarafta ama ağzını yere doğru yapmışlar. O da güzel olmuş. Şunu da görünce çift egzoz sandım bir an, şoka uğruyordum. Yok artık o kadar da değil değil mi? 180'e tamamladık. Zaten Allah razı olsun satan adam da dolu verdi. Yani dolu derken bu araba normalde 250 alır. Yani 70-80 liralık yakıtla verdi. Ben de satarken öyle vermiştim. Şu anlık her şey güzel inşallah da öyle olur her zaman. Darısı sizlere olsun tabii ki de, isteyenlere olsun daha güzelleri. Videomuza devam edelim. Evet, Kırşehir'e geldik. Şu an itibariyle bir buçuk saatlik yolumuz kaldı. Arabada herhangi bir zaten sıkıntı yok. Sadece sanırsam turbodan gelen bir tıngırtımsı bir ses var. Onu da uygun bir zamanda gösteririm. Zaten son geldi demin o ses. Teneke sesi gibi hafif bir ses var. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Zaten öyle çok zorlamadım hiç. Sabit 190 oraları sabitleyip geldik. Yakıt ortalamamız şu an bu anlık tüketimimiz. Şöyle değiştirirsek şu an 5.1. Bundan sonrası düz yol, yani bu değişiklik gösterir. Şuraya kadar Elmadağ'da falan biraz yollar bozuktu, bayırlıydı falan. Biraz da şehir içinden başlattığımız için bu ortalamadayız. Yakıtımızı aldık. İlk başta 800 gösterirken sonradan 900'e kadar yükseldi. Çünkü ortalama düştü yol düzleştikçe. Şimdilik bunları söyleyeyim. İleride yine açarım kamerayı. Evet. Erciyes'imizin ucu göründü. Kırşehir'deyiz şu an.
Çıktı.
Kırşehir'den yeni çıktık. Erciyes göründü. Niğde'den de görünüyor.
Şimdi ortalamamız bu anlık tüketim değil mi?
Evet.
Ortalamamız şu an 4.9 gibi ve klimayla tabii ki de bu değere ulaştık. Klima açık. Şu an 90'a sabitledik. Dümdüz bundan sonrası Kayseri'ye kadar da böyle 90'la 100'le gideriz yine. Evet, Kayseri'ye giriş yaptık az önce. Sol tarafımızda bir altın madeni var.
Karşımızda Erciyes.
Buralarda fazlasıyla altın madeni çıkmaya başladı. Karşıda da zaten Erciyes var.
Arkamızda da 3 tane Citroen.
<laughs> Şimdi arabayı alınca genelde şöyle olur. Kendi arabanız hep fazlalaşmaya başlar. Çünkü dikkat edersiniz daha çok. Şimdi arkamızda 2 tane daha bizim arabadan var. Biri gri, biri beyaz. Onlar daha çok göze batmaya başladı. Ortalamayı 5'ten aşağı düşüremedik. Klimamız açıktı. Ara sıra açtık, ara sıra kapattık. Mesela şu an kapalı. Ortalamamız gördüğünüz gibi 120 ile gidiyoruz. Görünüyordur umarım. 2.7 diyor şu an anlık ortalama. Genelde 2. En fazla 4'e çıktı. Ama genel ortalamaya baktığınızda şu an 5.0. 5.1'e çıkmış tekrar. Yani bunu düşüremedik. Ortalama hızımız da 92'ymiş. Bunu düşüremedik. Belki klimanın etkisi, belki araba ağır, 4 tane kışlık lastik var. Bunlar jantıyla ayrı bir jantla mı yoksa sadece lastik mi?
Sadece lastik.
Sadece lastik. 2 kişiyiz arabada. Yani aslında düşük olması lazım. Bu kadar da etkilemez bunlar ama. Bu köprüyü de yeni bitirdiler. Burası Yamula dönüşü mü?
Himmetdede kavşağı.
Himmetdede kavşağı, aynen.
Himmetdede, Yozgat, Samsun, Boğazlıyan
Oraların dönüşü. Kayseri merkeze.
ve tren yolu Tren yolu geçiyor altından. Ben şurayı yeni alıyorum. Geldiler. <laughs>
Ha. Kaç saat sonra karşılaştık. Ben de diyorum bunlar neye basıyor? Ben dümdüz gidiyorum diyorum. Kızılırmak'ı gösteremedim herhalde. Az önce geçtik. İki araba böyle gidiyoruz. Dış çekimi de yapın dedim. İnşallah düzgün olmuştur. Sanki dik çekiyordu ama dik çekince videoda şey çıkıyor. İyi çıkmıyor. Kayseri'ye girdik. Yolculuğumuz tamam sayılır.
Bayağı bir yorgunluk olunca hesaplamam uzun sürdü. Kendim hesaplayamadım. Programa falan girdim. Toplam 60 TL yakıt yakmışız. Sırf gelirken bu araçla. Açıkçası bastım da 60 TL'yi beklemiyordum. Ben babama 80 yakarız dedim. O 100 dedi. Kapışıyorduk. Daha da düşük çıktı. Yakıt tüketimimiz de bu şekilde. Arabanın incelemesini merak edenler için ayrı bir video gelecek. Takipte kalın. Abone olun. Beni sevindirirsiniz ve daha güzel videolar gelecek bununla ilgili. Arabamızın motorunun turbosunun soğumasını bekliyoruz. Hemen stop etmiyoruz tabii ki de. Şöyle bir inelim. Detaylı bir göstereyim yoldan sonra da. Motor sesi çok az arabada, onu söyleyebilirim. Bir dizele göre motor sesimiz çok az. Bir yorumlara bir hayırlı olsununuzu alırım. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Darısı.
We could be taking control. We could be taking control. We could be taking control.